Herkese merhaba. Koronasız ve sağlıklı günler dileyerek konumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. İki doğrunun birbirine göre durumları. Analitik düzlemde verilen D bir A bir x artı B bir y artı C bir eşittir sıfır ve D iki A iki x artı B iki y artı C iki eşittir sıfır doğruları için bir. D bir ve D iki doğruları paralel ise eğimleri eşittir. Eğim neydi? X'in katsayısının ters işaretlisi bölü y'nin katsayısıydı. Yani birinci doğrunun eğimi bu. İkinci doğrunun eğimi nedir? Eksi A iki bölü B iki. Bunu böyle yazabileceğiniz gibi kısaca x'in katsayılarının oranlarıyla y'nin katsayıları oranları eşit şeklinde de yazabilirsiniz. Yani A bir bölü A iki, B bir bölü B iki eşittir şeklinde ifade edebilirsiniz. İkincisi, D bir ve D iki doğruları çakışık ise bütün katsayılar oranları eşit olacak. Yani x'lerin katsayılar oranları, y'lerin katsayıları oranları, bir de sabit sayılar oranları birbirine eşit olması gerekiyor. Yani buna ne ilave ediyoruz? C bir bölü C iki eşitliğini, sabit sayıların oranlarının eşitliğini. Peki ne demek çakışık doğrular? Şu demek, üst üste iki doğru demek. Yani aynı doğruyu ifade etmesi demek. D bir doğrusu buysa sınırsız, bakın sonsuza gidiyor zaten. D iki doğrusu da budur. Yani aynı doğrudur ikisi. Evet, üçüncü özelliğimiz D bir ile D iki dik kesişiyor ise eğimleri çarpımı eksi bir olacak. Ya da başka bir deyişle X ve Y'nin katsayıları çarpımları toplamı sıfıra eşit olacak şeklinde de ifade edebilirsiniz. Dördüncüsü, D bir ve D iki doğruları kesişiyor ise paralel olmamaları gerekiyor. Yani şu eşitliğin olmaması gerekiyor. A bir bölü A iki eşit değildir. O zaman B bir bölü B iki diyebilirsiniz. Birinci örnek, analitik düzlemde üç x eksi ky artı altı eşittir sıfır doğrusu ile mx artı iki y eksi beş eşittir sıfır doğrusu birbirine paralel olduğuna göre k çarpı m kaçtır sorumuz bu. İstediğiniz şekilde yazabilirsiniz. Ben kısaca katsayılar oranlarının eşitliğinden faydalanacağım. X ve y'nin katsayılar oranları eşittir. İki doğru paralelse diyorduk. üçün m'ye oranı katsayılarımız eksi k'nın iki olan oranına eşit olacak. Buradan yani eksi km, eksi k çarpı m eşittir altı. Dolayısıyla k çarpı m buradan eksi altı gelmiş olacak. Doğru cevabımız A seçeneğidir diyoruz. İkinci örneğimiz. Analitik düzlemde verilen iki x eksi beş y artı k eşittir sıfır ve ax artı on y eksi dört eşittir sıfır doğruları çakışık ise a eksi k kaçtır sorumuz bu. Şimdi iki doğru çakışık olunca ne oluyordu? Bütün katsayılar oranları birbirine eşit olacaktı. ikinin a'ya oranı eksi beşin ona oranı ve de k'nın eksi dörde olan oranlarının eşit olması lazım diyoruz. Buradan baktığımda eksi beşin eksi iki katı olmuş bakın burası. O zaman bunun da eksi iki katı buraya verecek kısaca. Yani a eksi dört olmuş olacak. Bunun eksi iki katı buraya verdiğine göre k'mız da eksi dördü eksi ikiye bölersem kısaca iki olmuş olacak. Eşitliğin sağlanması için. Yerine yazacak olursam eksi dört eksi iki. Yani nedir cevabımız buradan? Eksi altıdır diyoruz. Üçüncü örnek. Analitik düzlemde beş x eksi yedi y eksi bir eşittir sıfır doğrusu ile yedi x artı ay artı b eşittir sıfır doğrusu A üçe K noktasında dik kesiştiklerine göre B kaçtır sorumuz bu. Bir defa iki doğru bu noktada kesiştiği için ikisi de bu denklemi sağlaması lazım. İkisini de yerine yazınca denklemlerini sağlaması lazım. O zaman şurada hemen K'ya ulaşabilirim. Bakın önce K'yı bulacağım. X gördüğüm yere üç, Y gördüğüm yere K yazınca sağlaması lazım. O zaman buradan ne geliyor? on beş eksi yedi K eksi bir eşittir sıfır. on beş eksi birden on dört, yedi K'yı diğer tarafa pozitif olarak attım. K'mız buradan neymiş? ikiymiş. K'yı bulduk. Yerine yazıyorsunuz K'yı. Ondan sonra iki doğrunun dik kesişmesi için eğimler çarpımı eksi bir olmalıydı diyorum. Ya da kısaca neydi? X ve Y'nin katsayılarının çarpımları toplamı sıfır olmalıydı. İsterseniz kısa yolda kullanabiliriz burada. Yani beş çarpı yedi. Yani x'lerin katsayılarının çarpımları ile y'lerin katsayılarının çarpımları toplamı eksi yedi ile a'nın çarpımı toplamları ne olmalı? sıfır olmalı demiştik. Yani o zaman a buradan kısaca nedir? beştir. A'yı da bulduk. Sonra bu nokta bu doğrunun da üzerinde olduğuna göre burada tutup yerine yazıyorum A noktasını. Yani x gördüğüm yere üç, y gördüğüm yere de ne yazacağım burada? iki yazacağım. beş çarpı y yani iki artı b eşittir sıfır, yedi çarpı üç yirmi bir, beş çarpı iki on, otuz bir artı b. Buradan sıfır olduğuna göre b'miz nedir? Eksi otuz birdir diyoruz. Yani doğru cevabımız A seçeneğidir. Dördüncü örnek. Analitik düzlemde dört x eksi beş y artı üç eşittir sıfır ve on iki x artı ay eksi iki eşittir sıfır doğrularının kesişebilmesi için a kaç olmamalıdır? Sorumuz bu. Şimdi bunların kesişebilmesi için paralel olmamaları gerekiyor. Paralel olması durumuna baktığımda a'nın kaç olamayacağını bulmuş olurum. Yani dördün on ikiye oranı eksi beşin A'ya olan oranla eşit olduğu durumda paralel olmuş olur. Yani A bu değerini aldığında iki doğru kesişemez. Onun için A'nın kaç olamayacağını buradan bulalım. üç katı olmuş gördüğünüz gibi. Bunun üç katı A kısaca ne olacak? Eksi on beş olmuş olacak. Eksi on beş değerinde bu iki doğru paralel olacağı için kesişemezler. Yani A'nın eksi on beş olmaması gerekiyor. Eşitsizlik grafikleri. Örnek üzerinde görelim arkadaşlar bunları. iki x eksi üç y artı altı küçük sıfır eşitsizliğinin sağladığı bölgeyi gösteriniz. Sorumuz bu. Şu işaret küçük, büyük, küçük eşit, büyük eşit. Herhangi bir işaret olabilir, fark etmez. Bunlardan herhangi birini gördüğümde önce eşitmiş gibi düşünüp doğru grafiğini çiziyorum. Yani iki x eksi üç y artı altı eşittir sıfır doğrusunun grafiğini çizeceğiz. Onda nasıl yapıyorduk? Eksenleri kestiği noktaları bularak x yerine sıfır verince y'yi ikide kesecek. Y yerine sıfır verdiğim zaman x'i eksi üçte kesecek. Önce bunu gösterip doğru grafiğini çiziyorum. İkinci aşamada şuna bakıyorum. Eşitlik var mı yok mu? Eğer eşitlik yoksa kesikli çizgilerle gösteriyorum doğruyu. Niye böyle gösteriyorum? Doğru üzerindeki noktaların sağlamadığını göstermek için kesikli çizgiler kullanılıyor. İkinci aşamada buna bakıyorum. Eğer küçük eşit ya da büyük eşit ise bu düz çizgi olarak kalacak. Ama eşitlik olmadığı için kesikli çizgilerle gösteriyoruz dedik. Ve son aşamada da bu iki x eksi üç y artı altının sıfırdan küçük olduğu bölgeye bakmak için doğru üzerinde olmayan herhangi bir noktaya bakmamız yeterli. Eğer orijinden geçmiyorsa işlem kolaylığı açısından ben her zaman orijini tercih ediyorum. Mesela sıfıra sıfır noktasını eğer sağlıyorsa bu noktanın yer aldığı bu bölgeyi tarayacağım. Eğer sağlamıyorsa diğer bölgeyi tarayacağım. Olay bu. sıfıra sıfırı sağlıyor mu? Sağlamıyor bakın. sıfır eksi sıfır artı altı küçük sıfır mıdır? Değildir. altı sıfırdan küçük olmadığı için bu noktayı içine almayan bölgeyi taramam lazım. Bu nokta istenilen bölgeye ait değil çünkü. Ait olsaydı burayı tarayacaktım. Ait olmadığı için ters bölgeyi tarıyoruz. Yani doğru üzerinde olmayan herhangi bir noktaya bakmamız yeterlidir diyoruz. Örnek. Analitik düzlemde beş x artı iki y eksi on büyük eşittir sıfır ve üç x eksi y artı üç büyük eşittir sıfır eşitsizliklerinin sağladığı bölgeyi gösteriniz. Zaten doğruların grafikleri şekil üzerinde gösterilmiş gördüğünüz gibi. X eşittir sıfır için y'yi beşte kesecek, y eşittir sıfır için x'i ikide kesecek yerine yazdığımda sağlaması lazım. Yani doğrumuz bu.
Şimdi beş x artı iki y eksi on büyük eşit sıfır dediği için büyük eşitten dolayı düz çizgi olacak. Gördüğünüz gibi aynen düz çizgi. Ve de şimdi bölgesini göstereceğiz. beş x artı iki y eksi onun sıfırdan büyük olduğu bölge neresi? Onun için de yerini tam bildiğimiz doğru üzerinde olmayan herhangi bir noktaya bakıyoruz demiştik. Orijinden geçmiyorsa sıfıra sıfır noktasını kontrol ediyorum. Sağlıyorsa orijinin bulunduğu bölgeyi, sağlamıyorsa bulunmadığı bölgeyi tarayacağım. sıfıra sıfırı sağlıyor mu? Eksi on sıfırdan büyük müdür? Değildir. Dolayısıyla bu orijinin içinde olmadığı bölgeyi taramam lazım. Yani bölgemiz burası bakın. Orijini içine almayan bölge. Evet. Diğerine bakalım. X eşittir sıfır için y'yi üçte kesecek. Y eşittir sıfır için x'i eksi birde kesecek olan doğrumuz bu. Eşitlik olduğu için düz çizgi. sıfıra sıfır noktasını sağlıyorum. Bakıyorum. üç sıfırdan büyük müdür? Büyüktür. Yani sıfıra sıfırın yer aldığı noktayı noktasının, yani sıfıra sıfır orijin noktasının yer aldığı bölgeyi taramam lazım. Yani şu bölge bakın. Doğrunun bu tarafında orijini içine alan bölgesini taramam lazım. Evet, eşitsizliklerinin sağladığı bölge, yani ikisinin kesişim kümesi olan bölge neresiyse onu tarıyorum şimdi. Bu doğrunun bu tarafı demiştik ve bu doğrunun bu tarafı demiştik. İkisini de sağlayan bölge şurası. Bakın sınırlarını gösterecek olursam. Şöyle aşağıya kadar, sonsuza kadar gidiyor ve oradan da yukarıya gidiyor tabii sonsuza kadar. Yani şu bölge, şu bölgeyi tarıyoruz. İkisini de sağladığı bölge eşitsizlik sisteminin burası arkadaşlar. Örnek, şekilde gösterilen noktalardan hangisi iki x eksi y artı dört büyük eşittir sıfır, üç x artı dört y eksi on iki büyük eşittir sıfır, x artı y eksi altı küçük eşittir sıfır eşitsizliklerinin sınırladığı bölgede yer alır? Şimdi sırayla bakalım. iki x eksi y artı dört eşittir sıfır doğrusunun grafiğine bakın. Şekil üzerinde zaten bize vermiş. Ve acaba sıfıra sıfır noktası istenilen bölgeye dahil mi diye bakıyorum. Bu doğrunun üzerinde olmadığı için üzerinde olmayan herhangi bir noktaya bakacaktık. sıfıra sıfırı sağlar mı? dört sıfırdan büyük müdür? Evet, büyüktür. Yani orijinin içeride içinde yer aldığı bölgeyi tarıyorum. Dolayısıyla A ve B değilmiş zaten. A ve B'yi hemen elemiş oluyorum buradan. Bunlar değil.
Gelelim sıradakine. üç x artı dört y eksi on ikinin sıfırdan büyük olduğu bölge. Zaten grafiğimiz çizilmiş. Eşitlik olduğu için düz çizgiyle gösterilmiş gördüğünüz gibi. sıfıra sıfırı sağlar mı? Bakıyorum orijini sağlar mı? sıfıra sıfır yazdığım zaman eksi on iki sıfırdan büyük müdür? Değildir. Sağlamaması lazım. Yani orijinin içerisinde yer almadığı bölgeyi taramam lazım. Tarayalım onu. Yani şurası. B, D, C noktaları dahil. B'yi elemiştik zaten buradan. D ve C kaldı elimizde. E'yi de eleyebilirsiniz buradan. C ya da D cevabımız şu belirleyici olmuş olacak şimdi. X artı Y eksi altı küçük eşit sıfır. Doğrusunun grafiği şu yeşil doğru bakın. sıfıra sıfır noktasını sağlıyor mu? Eksi altı sıfırdan küçük müdür? Küçüktür. Evet doğru. Orijinin içerisinde yer aldığı bölgeyi taramam lazım. Yeşil doğrudan orijin içine alacak şekildeki bölgemiz bakın burası oluyor. Bu sefer C dışarıda kalmış oldu gördüğünüz gibi. C'yi de eledik. Hepsinin ortak bölgesinde kim yer alıyor? D noktası yer alır diyoruz. Örnek. Analitik düzlemde iki x eksi üç y artı on iki büyük eşittir sıfır, x artı y artı iki büyük eşittir sıfır, x küçük eşit sıfır ve y büyük eşit, eşit sıfır eşitsizliklerin sınırladığı bölgenin alanı kaç birim karedir? Sorumuz bu. Hemen dik koordinat sistemi üzerinde bakalım. iki x eksi üç y artı on iki eşittir sıfır doğrusunun grafiğini çizerek başlıyorum. X eşittir sıfır için y'yi dörtte kesmiş olacak. Y eşittir sıfır için x'i eksi altıda kesmiş olacak. Bu iki noktadan geçen doğru bizim doğrumuzun grafiği olmuş olacak. Çiziyorum grafiğimizi. Doğrunun grafiğini çizdik. Y eksenimiz, x eksenimiz diye yazalım. Evet. Şimdi nedir başka? X artı y artı iki eşittir sıfır doğrumuz var. Bölgelerini birazdan görürüz. Bunların sağladıkları bölgeyi. X eşittir sıfır için y'yi eksi ikide kesecek. Y eşittir sıfır için x'i eksi ikide kesecek olan doğrumuz. Bu iki noktadan geçen doğrumuzun grafiğini de çizelim. Evet, bunu da çizdik. Şimdi sağladığı bölgelere bir bakalım. sıfıra sıfır noktasını sağlar mı? on iki sıfırdan büyük olduğu için sağlar. sıfıra sıfırın yer aldığı bölgeyi tarıyorum bu doğru için. Şurası.
Evet, taradık. Ve de x artı y artı ikinin sıfırdan büyük olduğu bölge neresidir? sıfıra sıfırı sağlar mı? Yerine yazdığım zaman gördüğünüz gibi iki sıfırdan büyük sağlaması lazım. Yani orijinin içerisinde yer aldığı bölgeyi tarıyorum. Orijinin içerisinde yer aldığı bölge bu doğru için burası. Evet. Bir de ne diyor bize? X'in sıfırdan küçük, y'nin sıfırdan büyük olduğu bölge. Yani üçüncü bölgedeki kısım bu ikisinin kesiştiği yerin üçüncü bölgesi. Yani neresi oluyor? Tam olarak şurası olmuş oluyor arkadaşlar sınırımız. Bunun bu tarafıydı, bunun bu tarafıydı ve de üçüncü bölgede kalan kısmı burası olmuş oluyor. Bizden şu siyah dörtgenin alanını istiyor. Şimdi buna ulaşmak için ne yapmam lazım? Şöyle yapabilirim. Şuraya A noktası, şuraya O diyeyim. Şuraya da B noktası diyeyim. A O B üçgenin alanından şunlara da C ve D diyecek olursam A C D üçgenin alanını çıkartarak söyleyebilirim. Yani şu üçgenin, dik üçgenin alanından A C D'nin alanını çıkartacağım. Bunun için bana ne lazım? Şu yükseklik lazım. Yani bu iki doğrunun kesişme noktasının neyidir bu? Ordinatı lazım. Onun için apsisi yok edersem ordinata direkt ulaşırım bakın buradan. Eksi iki ile genişletip taraf tarafa toplarsanız burada ortak noktasını bulmak için kesişme noktasını. Bunlar götürüyor zaten birbirini. Eksi üç y eksi ikiye yani eksi beş y gelecek buradan. on iki buradan eksi dört geliyor yani artı sekiz kalıyor. Eşittir sıfır. Y'miz buradan neymiş? sekiz bölü beşmiş. Bakın burayı bulduk. Tabanda ne? Eksi iki ile eksi altı arası olan uzaklığımız olan dört birim tabii ki. Şimdi bu büyük üçgenin alanından A B O üçgenin alanından dediğim gibi A C D'nin alanını çıkartıyorum. Nedir yani cevabımız? dört çarpı altı bölü iki eksi bu A B O'nun alanı. Şu A C D üçgenimizin alanı nedir? dört çarpı sekiz bölü beş bölü ikiyi de şuraya yazayım. Yapalım işlemimizi. Buradan on iki geliyor. Eksi buradan ne geliyor? on altı bölü beş geliyor. beş çarpı on iki altmış. Eksi on altı ortak payda altında yazıyorum. Yani cevabımız kırk dört bölü beş gelmiş oluyor. Yani doğru seçeneğimiz C şıkkıdır. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.